Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kendi futbol hayatımıza devam ediyoruz. Az önce başka video attım. Gene başka video atıyorum. Nasıl bir şeyim ben? Geçenki videoda Şezam gelmişti. <laughs> NBC'ye. O yüzden şimdi bize protesto edecek. Saçmaladım iyice. Çocuklar, videonun sesini kısayım. Hı. Bitirecek mi artık bu reklam?
Ege, oradan benim kulaklığı versene.
Bir dakika arkadaşlar.
Sağ ol.
Hı, geldim. Devam ki edelim. Şarjımıza bakalım. <laughs> En son Balıkesir'le oynayacaktık bu arada gençler. Hemen başlayalım. Yardıralım. Formumuzu bozmayalım. Çıtak pası aldı. Çıtak gol atamazsa Adanalı dayak yiyecekti ama kurtardı paçayı. <laughs> 4 tane şeyde çıtak konuşuldu be. Ama takım arkadaşlar onu görmüyor. Nerede? Nerede? Çok zordu gençler. Ya. Ha, alt bize atmışız. Böyle ah be. Ya zam gelmesin şu şeye. Niye zam geliyor? Zaten maaşım az. Lan yok, maaşım benim çok. Deli gibi maaş alıyor. Bence maaşım güzel ya. Birazcık da asistimiz olsun gençler. Şu an süper ilerliyoruz. Yenemezler. İmkansız gibi bir şey oldu artık. Beni göremeyene aşk olsun, aşk olsun. Ne alaka? Ve golümüzü de yazıyoruz. 3 gol hat-trick mi yaptık la biz?
Yazmadığımız gol mü be oldu be gülüm. <laughs> Oğlum gol olmadı bile. Yazmadığımız gol kalmadı. 10 onluk. Maaşımız zaten deli.
Kestane yiyecek mi Ege? Ha, yiyor musun?
Ses geliyorsa özür dilerim. Maçın yıldızı zaten her sene. <laughs> Ya hat-trick açıyoruz. Gol primi 3 3 6 maaş alıyoruz. Bu ne ya? Ve hala fakiriz. Çok fazla harcıyorum paramı. Mutluluğum iyiymiş lan. Hayat konusunda süperiz. Takımı bir yükseltek. Bir golf oynadık. Güzel oldu. Poker'i sevmeyiz. Enerjim zaten dandin dandin bir şey olmuş. Yapmayın be. Bak troll çıkacak. Zaten elini gördük. Maaşım deli ama gençler fazla enerjimi yiyorum. Bu aralar birazcık enerjimi azaltmaya odaklanacağım. Böyle gitmez. Beceriksiz, bildiğim beceriksiz gençler. Ne diyeceğine ne diyeceğine. Bu. Böyle beceriksizler oyuna katarsanız. Bak NRC alacağım param yok. Düşün. Bir süre gençler fazla NRC harcamayacağım. Para kasacağım. Daha kendime don alamadım. Düştüm hatta gözden. Enerjiye kaç yüz enerjiye mal oldu bir de. Nivici de içmelisin. Yedik yani. Transfer sezonu başladı, beni alırlar. Bunlar da hiç her şeye memnun olmuyorlar. Gençler bunları da memnun etmek zor arkadaş.
Oho. Bizimkiler hep böyle gol yiyeceksek ama yani. Abi bildiğim maç onlara verdi ya. Abi atamadım, onu bile atamıyorum. Ama yani yavaş ya. Ama bilerek mi gol atmadın lan? Bak sevmiyor ya. Düşüşümüz oldu gençler.
Ben anlama şey söylemedim de
Hı, şimdi ne vereceğim? Şut yap. Da. Kendime daha don bulamıyorum. Ne? Ne şey ya.
Böyle bir şeyler
Kendime daha şey alamıyorum. Sizin derdinize bak ya. Kendime don alacak param yok. Arkadaşlarım diyor ki gel alışverişe çıkalım.
Bir de bunlardan biraz daha büyük. Ben baktım Ege böyle yapıyor. Yukarıdan görünce böyle yapıyor. Öbürü de bir hareket yaptı, yukarıdan
Beni gördünüz mü? Transfer sezonu başladı artık, beni yeni bir takıma alırlar. Herkesin şu an çok ünlüyüm şu an. Herkes beni konuşuyor hala. Sadece birazcık formumdan düştüm.
Niye vuruyorsun diye ben niye vuruyorsun?
Kötü oldu.
Yavaş. Anında bana küfür ediyor. Sen çocuğa vuruyorsun, ben
Ya.
Yerine olduğuna Ege vurma. Ses yok. Gibi değil, ben bir yana çekilirim esnaf. Ondan sonra
Ve asarız golümüzü. Tol yer miyiz? Gelme gelme gelme. Heh, tol yemedik.
biraz daha vurdum. Bir baktım Ege'nin kafasına yumruk vurdu. Yumruğu da
Oo, asiste gel.
Gördüm fırlayınca ben fırladım. Yakaladım birden. Ege'nin de kulağını tuttum, bunun da. Neden dövüşüyorsunuz? Peki durun.
Oğlum sen beni dövüp duruyordun dedi. Bak orada sana çocuk burasına burasına vuruyor. Yetmedi şimdi de suratına vurdum, gözlüğü fırladı. Efecan da gözlüğü aldı bana verdi. Şimdi anasının yanında bir şey söylemiyorum. Ondan sonra gebertirim sizi, gider kalkarım. O tarafa gitti. Tamam müdürün tarafında aşağıda oturuyor.
Verdik pası gençler.
Gelmişsin yanına gitti. Ne biçim konuşuyorsun? Bir tane yapıştırdı. İsterse babasının kimde olduğu olursa olsun. Sen Ege'ye bu şekilde vurursun.
İlerliyoruz.
Yerde yok.
Daha Eskişehir çok pis geliyorlar. Ama gol atamıyorlar.
Ben sana eskiden karşı geldim. Benim telefonum sende yok mu? Dedi hayır. Oğlanın babası.
Atamadım be golü ya reis.
Benim telefonum numarası yok dedi.
Ve galibiyet.
Benim defter
Alışkın olduğumuz bir söz galibiyettir.
İşte olay bu.
Gençler ne oluyor artık biliyor musunuz? Buradan artık bize Premier Lig'e gideriz. <laughs>
Abi ben de denk gelmedi.
Oradan hop
Geldim de söylediler.
Premier Lig.
Onun belli oluyor.
Ya aman ve yine başlayacağım. Benim niye umurumda Ankara Gücü?
Ve bu o hatalı olmasın yanında.
Baba o Senin sorumluluğu o da ikisinde de hata olabilir ya da %100 karşı tarafta da olabilir. Ege %100 haklı da olabilir ama sen yetişkinsin. Sen ona bir istediğin bu takdirde suçlu olan sen oluyorsun. İstediği kadar küfretsin. Hukuken de öyle. Diyecekler ki sen koskoca adam bu kadar koca küfüründen nasıl öğrendin?
Ben
Tamam hadi hızlı oynuyor.
Anlamak zorundasın baba.
babanın çocuğunu biraz çekim görmedi.
Ya pislik vermemiş zaten.
Çocuğu gözlüğüne vururlar.
Aile pislik bir aile belli ki. Onu yetiştirirse öyle olur zaten. Ne bekliyorsun?
O yüzden ben
Bir açıklaması yok yani. Kusura bakma.
burada burada durum belli oldu.
Telefonu ben şakası değil.
Ben sorun olmadı. Koskoca bir adam küfür ederse bu karşılığı
Abi imkansız yerden gol istedi benden bildiğin ya.
kulağına çekmedi, kırdı, bitti.
Ses geliyorsa da özür dilerim.
O şiddet ister ister
Ama biz yeni nesiller
Evet işte ben onu demeye Peki şöyle bakalım.
yetiştirdiğimiz nesil böyle oluyor bak.
Tamam ben şunu söylüyorum.
Ve asistimizi de yaparız.
Niye vuracaksın demiyorum. Ben sana şunu
Yorgun görünüyor diyor yani. Ne görünecek oğlum?
çocuğunu nasıl öğrendiği
Böyle enerjik mi görünecek?
Ve
Bugatti gibi mi görünecek arkadaş?
oldu, o çocuğu gibi oldu.
Süper. Şu an herkes var ya bizi dilinden almıyor da dilinden çıkmıyoruz da.
Olabilir. Bu Allah aşkına sen abi
Ama benim çocuğumun gözünü
Bir tane bildiğim o aynısı bu la.
Çocuğuna da söyleyeceksin, kabul edeceksin ki.
Ya ailen burada mı? Yok. Ailen burada mı diyeceksin mesela atıyorum. Ya da bir oradaki kocanla gelmiş. Efendim kardeşim burada. Yok. O Efe ile gelmiş. O Efe'nin korkusu aslında. Diyor ki kadın ben uzaktaydım diyor. Kadının adı Efe.
Şimdi
Ha Yasemin. Efe'nin annesi. Yasemin ben uzaktaydım diyor. Orada bir böyle ayakta olabilir ama ben odayı görmedim diyor. Efe
maça devam ediyoruz ama
Çocuğu anlatmıyor.
bu takım arkadaşları da her gördüğümde beni alay ediyorlar. Nasıl bir takım arkadaşlarım varsa artık yani Allah esirgesin.
Çocuğu da ben emanet ettim diyor. Ben diyor Ege'ye gittim. Baba geldi ortasından bile çocuğu göndermedi ağlayarak şöyle anlatıyor. Komşusu da doğal olarak şey demiş. Hani sana emanet ettim çocuk orada ölüyor yetişkin. Böyle mi sahip çıkıyorsun? Hararetimden söndürmek zorunda kalmış. Şimdi bak şöyle de düşün. Yasemin yaşında bir adam Ege'ye. Şimdi herkes kendi açısından anlatır. Şimdi o çocuk da o ailesine kendini suçlu anlatır mı? Ben 60 yaşındaki adama küfrettim der mi?
Devam ediyoruz yalnız.
Kendi açısından.
Kötü oldu gençler. Yorgun da göründük. Hem enerjimiz de az. Dandin dandin dibiyiz.
Ege küfür yok mu?
Ya değil ki problem. Sana Ege der mi? Ege ben babana, dede ben
Maç sonu kötü oldu. Çok kötü düştük.
Aynı diyorum ki bu sadece şu an çocuk da bambaşka bir farkındalık var. Çocuğun ya eskiden de çok. Çünkü babası varsa babasını bilir, bilmiyor ya da var diye biliyordu. Bir de yok.
Ya reklamlar yapıyor gençler, özür dilerim.
Kardeşlerim. Hangi
Eve git. Ondan sonra EVG. Satın al. Yürük yap.
Ama bir insanın farkında olur mu? Sen niye burada olmadın? Belki Mustafa ormanda varmış.
Ne yapacak? Ağzını doldurma.
İşte bas, yürü.
Ben diyorum ki
Ama bize bakan takımı var. Ben hala çıkmadı bize bakan takımlar. Bence hemen çıkması lazımdı.
hakaret yok mu şuna?
Oy oy oy, Allah Allah'tan yanlışlıkla kötü bastım.
O da zaten bilmem demiyor.
Fazla alana farkında niye top gelmiyor şükür.
Anne başörtüsü bunu da.
Gel, çok merak ediyorum ya.
Ya hayır o an
Dünya rekor oldu gençler.
o kültürü o zaman hiç bir sıkıntı yok.
Yalnız beni gören yok.
Anladın mı? Ya da kalkıp da Göksel beni azarlasa sen Göksel'e niye azarlıyorsun diye der misin? Çünkü öyle bir kültür yok. Bu nedir? Komşu anne, komşu babadır. Özellikle bu evde de öyle yapılır. Komşu anne, komşu baba terbiyesidir, cephedir vesaire.
Evet.
Ama yok artık öyle bir kültür yok. Aynı komşu anne baba o zaman bak gelin siz niye eve gittiniz? Genç kadın ben eve kalacağım diye gelmedim
Ah be.
O gün evde yalnız kaldım. İşe gidiyorum ne diyeceğim? Bir gün yalnız bırakmadılar beni evde. Allah razı olsun ama Biz onu çok seviyoruz. Dönsün amca. Ve Göksel amca bir kere olsun Göksel amcayı kızı, sözcüğünü dönmeden önce gördü. Akşam çayını çok mutlu olur. Ve biz döndü evlere. O zaman terbiye vardı.
Oho. Canımız deli gibi gidiyor ama hiç gören yok.
Bu şey sokakta
Yedi ya bizim takım antrenör. Biz 7-7. Şeyim yok ki enerjim. Bakayım bakayım. Oo, Deniz ekibi yıkılıyor.
Saklambaç mı oynuyorlar?
Uy, asiste gel.
Başka bir
Günlük koyuyor işte, sonunda göründü bir zahmet. Üst direk. Eski dost. Hocam öldüm öldüm. Hocam öldüm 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 de niye koyuyorsunuz ama? Görün beni be görün demiştim. Yalnız aşağı geleceğim. Ne oluyor ya? Transfer sezonu kapandı mı lan? Ya aman sevmezse sevmesin de beni alan yok mu gençler? Şaka şaka beni alan yok. Ya nasıl kurtarıyorsun? Ya. Of efendim. Ama yani. Helal be, asist yaptım. Güzel.
Servet arasında
Onun yanında.
İkisinden biri. Boşarsanız daha çok olur. O da ne? Biz boşarsak
Oh, bir tane daha gol at. Bir gol bir asist yaz. Hocam ama artık
O da
Egeciğim video için bitecek mi babacığım?
Oradan bir anda
şimdi bitmedi baba. Şimdi bitmedi. Birazdan biter. Bu arada gençler bugünkü video birazcık kısa olacak. Çünkü az önce bir tane daha video göndermiştim. İki tane artık video göndereyim. Daha ne istiyorsunuz?
Yok ya canavar gibi adam. Baltayla giriyordu bir bakınca.
Şey, şu var, senin arkadaşın ondan bahsediyor.
Güzel ilerliyoruz. Maçın yıldızı sensin. Peşemiz gene. Alışkın olduğumuz gibi. İlerliyoruz. Ya aman sevmezsen sevmem. Sanki çok umurumda. Bu geri yapalım. Psst, satın al. 25 dakika olsun gençler. Bırakıyorum. Oh be, gol at, asist yaptım. Sak görmeye çalışıyor da gören yok ki adamı. Yani tutar topu önünde bulsa tamam yapıştır. Ne dedik? Tutar topu önünde bularsa gol olur. Bu bir kuraldır. Oy <laughs> çok kötü pas attım. Yani böyle hemen zaten beleş gol atarım Murat.
Üniversite okudu mu benim?
Zannetmiyorum ya, o biraz okumadı.
Yok.
O zengin kocayı buldu zaten akıllı.
Iy, direkt yaptı.
Okumadı. Yanlış yerlere yönlendirilmiş. Okumak karın doyurmuyor gördüğün gibi. Ama zengin okuduğun zaman hem çocuğuna bakıyorsun hem de hayatına.
Çocuk zaman.
Aile
Oyuna devam ki.
biraz taktiği
Hiç güzel alakası var. Yok değil mi?
Gol yazıyoruz gençler. Erzurum 2, bizler 5. Ya 5-2 öndeyiz.
Geç
Kötü oldu bu.
Hayır, böyle yapıyor, götürüyorum orada da
Hocam bitir, hocam bitir. Ayıp olacak. Yedik adamlar ki yıldız sensin diyor sürekli. Oynuyorum ben bu oyunu. Oynuyorum reis. Satın al.
Ama Can'la beraber hiç olmadı mı?
Yalnız gençler bizi niye görmediniz ya? Altın gibi parlayan oyuncuyu bir tek biz başka hiç kimse görmüyor. Bacak üstü satayım artık. Ne yapayım? Ne yapayım? Bacak üstü sistem atayım gençler, ne yapayım? He? Şükür. Dedim aha vallahi tokat atacaktım takımımıza. Ama yalnız gençler böyle gidilmez. Bizim yenilgimizde, dilimizde yenilgi diye bir şey yoktur. Bizim dilimizde zafer diye bir şey vardır. Nasıl bir şanstır bu ya? Ya görer misiniz beni? Ben burada görmeye çalışıyorum. Bu ne ya? Benim boyum niye kısa? Boyum mu kısa acaba? Merak ediyorum şimdi, <laughs> boyum mu kısa? Niye görmüyorsunuz beni ya? Ben o kadar boyum kaldırıyorum. Her şeyi yapıyorum. Gör beni diyorum. El kaldırıyorum.
Ya yapmayacak diyor daha.
Yükselmiyoruz çünkü en üst sıradayız. Skip at.
Anne ikimize de babama da bana da şimdi koyma. Yapacakmış.
Geçen mi lan?
Neyse ki arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye.